Bu sunumda dini anlamak için tek bir kaynağa, yani sadece Kur'an'a dönmemiz gerektiğini savunan bir bakış açısını kaynak metinler üzerinden mercek altına alıyoruz. O zaman gelin en temel soruyla başlayalım. Ya inancın tek ve mutlak kaynağı kutsal kitabın ta kendisi olsaydı? İşte bütün bu incelemenin merkezinde yatan kışkırtıcı fikir tam olarak bu. Bu bakış açısı her şeyden önce Kur'an'da yer almadığı gerekçesiyle batıl inanç olarak nitelediği her türlü inanç ve uygulamanın terk edilmesi için bir çağrıyla başlıyor. Peki bu çağrının temelinde ne var? Aslında çok net bir argüman var. Kur'an eksiksizdir, ayrıntılıdır ve kendi başına yeterlidir. Yani bu görüş, Kur'an'ı anlamak için illaki başka kaynaklara ihtiyaç duyulduğu fikrine kökten karşı çıkıyor. Peki bu fikir geleneksel olarak kabul edilen dini otorite kaynaklarını nasıl etkiliyor, nasıl sorguluyor? Gelin şimdi bu konuya biraz daha yakından bakalım. İşte aradaki farkı bu tablo çok net bir şekilde gösteriyor. Geleneksel anlayışta Kur'an'ın yanı sıra hadisler, alimlerin ortak görüşleri gibi birden fazla otorite kaynağı varken, incelendiğimiz görüşte tek bir otorite var. O da sadece ve sadece Kur'an. Şimdi bu görüşün hadislerle ilgili düşüncesine geçmeden önce hadisin ne olduğunu bir hatırlayalım. Hadisler, peygamberin sözlerini ve yaptıklarını aktaran rivayetler. Biliyorsunuz geleneksel İslam hukukunun da en temel yapı taşlarından biri. İşte bu argüman, Kur'an'ın tek otoritesini zayıflattığını düşündüğü bazı kurumları beşeri, yani insan eliyle oluşturulmuş olarak görüyor. Mesela hadislerin Kur'an'la eşit bir yasa kaynağı gibi görülmesi, zamanla bir ruhban sınıfının oluşması ya da mezheplerin dinin kendisiymiş gibi algılanması eleştirilerin tam merkezinde yer alıyor. E hal böyle olunca otoriteyi sorgulamak ister istemez en temel inançların bile yeniden masaya yatırılmasına neden oluyor. Gelin şimdi bu işin teolojik, yani inançla ilgili sonuçlarına bakalım. Önce şefaat kavramını bir tanımlayalım. Şefaat oldukça yaygın bir inanç. Bazı kutsal kabul edilen kişilerin kıyamet gününde Allah katında inananlar için bir nevi aracılık yapabileceği düşüncesi. Bu görüşe göre Kur'an'da açıkça yer almadığı için reddedilen bazı çok temel inançlar var. Mehdi'nin geleceği, kabir azabı, hatta önceden milimi milimine yazılmış bir kader anlayışı gibi. Aslında pek çoğumuzun aşina olduğu birçok kavram bu listede.
Şimdi soyut inançlardan biraz daha somut konulara, yani günlük hayattaki uygulamalara geçelim. Bakalım bu bakış açısının gerçek dünyadaki yansımaları neler olabilir? Kaynak metin, Kur'an'da yer almayan yasaların kökenini sorgularken gerçekten çok çarpıcı bir iddia ortaya atıyor. Diyor ki, evli insanların zinası için uygulanan recm, yani taşlama cezasının kökeniyle ilgili, recm ayetini bir keçi yedi şeklinde bir rivayet var. Bu ifade, söz konusu yasanın ilahi kökenini sorgulamak için kullanılan oldukça güçlü bir argüman. Bu grafik aslında az önceki argümanı çok güzel özetliyor. Bakın, soldaki kısa çubuk Kur'an'da belirtilen cezaları temsil ediyor. Sağdaki, yani o çok daha uzun olan çubuk ise bu görüşe göre geleneğin zaman içinde dine eklediği cezaları gösteriyor. Aradaki o devasa fark iddianın ne kadar kapsamlı olduğunu gözler önüne seriyor. İşte size somut bir örnek daha. altmış bir. Peki nedir bu altmış bir? Bu sayı, orucunu bozan bir kişinin tutması gerektiği söylenen altmış bir günlük kefaret orucunu ifade ediyor. Bu argümana göre böyle bir kuralın Kur'an'da hiçbir temeli yok, tamamen sonradan eklenmiş bir uygulama. Aynı durum zekat için de geçerliymiş. Günümüzde yaygın olarak uygulanan kırkta birlik, yani yüzde iki buçukluk oran var ya, işte bu görüş, bu oranın Kur'an'dan gelen bir emir değil, daha sonraki yorumlarla belirlenmiş bir kural olduğunu savunuyor. İbadetlerdeki farklar da gerçekten çok dikkat çekici. Mesela geleneksel görüş, adetli kadınların namaz kılmasını, oruç tutmasını yasaklarken, bu görüş, Kur'an'da böyle bir yasağın olmadığını söylüyor. Benzer şekilde cuma namazının kadın erkek herkese farz olduğunu ve duanın illa Arapça değil, her dilde edilebileceğini savunuyor. Yavaş yavaş sona yaklaşırken, gelin bu kaynak metnin bizi karşı karşıya bıraktığı temel çatışmayı özetleyerek konuyu toparlayalım. Sonuçta bu bakış açısı inananları çok temel bir seçim yapmaya zorluyor. Yol haritanız sadece ve sadece kutsal metnin kendisi mi olacak, yoksa o metni yüzyıllardır süregelen geleneklerin yorum süzgecinden geçirerek mi okuyacaksınız? Ve bu incelememizi aslında konuyu çok daha evrensel bir boyuta taşıyan ve hepimizi düşünmeye iten son bir soruyla bitirelim. Sadece bu özel bağlamda değil, genel olarak baktığımızda herhangi bir inanç sistemi, o kutsal metinleriyle o metinler etrafında oluşan devasa tarihsel birikim arasında o hassas dengeyi nasıl kurmalı, nasıl kurabilir?